Biliyorsunuz pazarlıklar günlerdir sürüyordu. Milyonlarca memur ve memur emeklisinin gözü kulağı toplu sözleşme masasından gelecek haberdeydi. Taraflar 2024 ve 2025 yıllarına ilişkin zam oranında anlaşamadı, onu söyleyeyim. Ancak 11 hizmet kolunun tamamında uzlaşma sağlandı. Zam oranına ilişkin son kararı hakem kurulu verecek.
7. dönem toplu sözleşmemiz sonuçlanmış durumda. Oransal kısımda mutabakat sağlayamadık.
Taraflar son kez bir araya geldi ama memur ve hükümet zam oranında anlaşamadı. Gözler şimdi hakem heyetine çevrildi.
Oransal kısım hakeme gidecek ve tahkim süreci başlayacak.
Memur ve memur emeklilerinin 2024-2025 dönemi zam oranlarını belirleyecek görüşmelerin 3. ayağı tamamlandı. Zam oranında anlaşmaya varılamadı ancak 11 hizmet kolunun tamamında uzlaşma sağlandı.
Hizmet kolunda da mutabakatla toplu sözleşme sonuçlandı.
1 Ağustos'ta başlayan görüşmelerin ikinci turunda hükümet 2024 için toplam 25, 2025 için %40 zam isteyen Memur Sen o teklifi kabul etmeyince gözler son toplantıya çevrildi. Taraflar arasında uzlaşma için süre gece yarısı itibariyle sona erdi. Sürenin bitimine saatler kala Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'la Memur Sen Genel Başkanı Ali Yalçın bir araya geldi.
Olağanüstü gayret gösterdik ki masadan çözüm üretelim diye çok önemli adımların hizmet kolu bazında atıldığını görüyoruz.
8 saat süren kritik toplantıda memurların sosyal hakları ile ilgili önemli kararlar da alındı.
3600 ek gösterge konusu beraber çalışılacak ve uygun bir zamanda hükümete teslim edilecek.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda 11 hizmet kolunda 291, kamu çalışanlarının geneline yönelikse 50 madde olmak üzere toplamda 341 maddede uzlaşma sağladık ifadelerini kullandı. Şimdi gözler kamu görevlileri hakem kuruluna çevrildi. 11 üyesi bulunan hakem kurulu oy çokluğuyla karar alacak. 31 Ağustos'ta memur ve memur emeklilerinin zam oranları belli olacak.